İngiltere Premier Lig ekiplerinden Nottingham Forest, teknik direktör Ange Postecoglou ile 39 günlük birlikteliğin ardından yollarını ayırdı. İngiliz ekibi, kötü sonuçlar sonrası daha önce Fenerbahçe'den de teklif alan teknik direktör Ange Postecoglou'nun görevine son verdi. Görevden alındı, kulüpten yapılan açıklamada, üst üste gelen kötü sonuçların ardından Ange Postecoglou'nun görevden alındığı kaydedildi. Ayrılığa dair detay verilmedi. Avustralyalı teknik adamın görevine son verilmesiyle ilgili detaylı bir açıklama yapmaktan kaçınan Nottingham Forest yönetimi, kulüp, bu aşamada başka bir yorum yapmayacaktır İfadelerine yer verdi. Avrupa Ligi'ni kazandı, Tottenham ile UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmasına ve takımın kupa hasretine son vermesine rağmen Postecoglou ile yollar geçen sezon sonunda ayrılmıştı. Fenerbahçe'yi geri çevirdi. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin teklif götürdüğü Avustralyalı çalıştırıcı, Sarı Lacivertli kulübün teklifini, 5 büyük ligde çalışmak istediğini belirtip geri çevirmişti.